İlk konuşmayı yapmak üzere Yeşim Tekstil Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Dilek Cesur'u sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, Dilek Cesur ben. Yeşim Tekstil'de 25 yıldır bu görevi yürütüyorum. Aslında firmamızın hem kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarına bakış açısı çok uzun yıllardan bu yana kurum kültürüyle birlikte şekillendiğini söylemek mümkün. Hazır giyim ve ev tekstili üretimi yapan bir firmayız. Aslında şu anda söylediğimde dünyada bildiğiniz bütün markaların üretim ortağı, stratejik üretim ortağı olarak çalışıyoruz. Bunlar kimler? Nike, Zara, Lacoste, Under Armour, Esprit, Schlafgut, Tchibo gibi, Tommy birçok markayla birlikte çalışıyoruz. Tabii bu çalışmalarla birlikte aslında dünyanın geldiği yeri sabahtan beri konuşmacılarımızla dinliyoruz. Kurumsal sosyal sorumluluk denince Türkiye'de bundan 4-5 yıl önce sadece sosyal sorumluluk çalışmaları, projeleri akla geliyordu. Yeşim Tekstil olarak biz de bu çalışmaları çok uzun yıllardır yapıyoruz ama ondan da daha önce yaptığımız çok önemli bir şey var. İnsanla ilgili etik üretim. Yani kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarını eğer siz belli bir politika üzerine, belli bir zemin üzerine oturtmadıysanız çok da anlamlı olmuyor. İlk önce onları yapmak durumundasınız. Onlar tamamsa sosyal sorumluluk projeleri onun yanında olmalı. Ben bugün burada Yeşim'deki sosyal sorumluluk uygulamalarını anlatırken en önemli değerimiz çalışanlar. Yani etik üretim, fazla mesailer, çalışanların haklarının verilmesi, işçi sağlığı, iş güvenliği, çevre ile ilgili yapılan çalışmalar işte bu noktada ilk bölümde yer alıyor ve biz bu temeli kurduktan sonra diğer çevre, eğitim ve spor gibi konularda sosyal sorumluluk projelerimizi yürütmekte olduğumuzu söylemeliyim. Ben bugün sizlerle daha çok çevre, eğitim, spor başlıkları altında yaptığımız ve özellikle sivil toplum örgütleriyle birlikte yarattığımız bir sinerjiyle yaptığımız işbirliği ve güçbirliği çalışmalarından bahsedeceğim. Aslında bütün hikaye yıllar önce, 40-50 yıl önce kurucularımızdan Şükrü Şenkaya'nın Yunanistan'dan Türkiye'ye çalışmak için gelirken babasının ona verdiği bir öğütle başlıyor. Senin için çalışanların insan olduğunu ve onlara iyi davranmanın senin sorumluluğun olduğunu asla unutma. Terleri kurumadan mutlaka haklarını ver.
İşte kurumsal iletişimci olan arkadaşlar varsa bilirler, bir firmaya gittiğinizde ilk etapta çalışmaya başladığınızda ilk önce kurum kültürünü tanımak için işte kurucularıyla sohbet edersiniz, CEO'suyla, genel müdürüyle sohbet edersiniz ki o kurumda hangi kültür hakim diye. Yıllar önce, 25 yıl önce bir sohbet sırasında Şükrü Bey'den de ben bu sözü ve onun yaşamına bunu nasıl aktardığına dair bilgileri öğrendim. Ve aslında Yeşim Tekstil'de de tüm kurum kültürünü önce insan felsefesi üstüne kurmayı ilke edindik. Yaptığımız her işte bunun altını dolduruyor muyuz diye baktık. Mutlaka zaman zaman eksikliklerimiz, hatalarımız oluyor, olmakta ama en azından bütün çalışanlarımızın bunu sorgulaması için bu iki kelimeyi biz firmada aslında bir ilke olarak her yerde görünür kıldık. En ufak bir aksaklık, en ufak bir sıkıntı olduğunda hemen zaten çalışanlar önce insan diyorsunuz, burada bu aksaklık var diye bizi yönlendiriyorlar. Temelde iyi niyette, düşüncede bu var. Peki önce insana dair neler yaptık? İşte her şeyden önce özellikle bu büyük markalarla çalışabilmenin temel noktası sosyal uygunluk şartlarını yerine getirmek. Pek çok firma bizi yaklaşık ben 95'ten bu yana hatırlıyorum. Son yıllarda 10 senedir sürdürülebilirlik Türkiye'de ve dünyada çok önde oldu ama bu markalar için çok önceleri bu konular önde olmuştu. Onların yaşadıkları belki sıkıntılar, bu konularda tüketicilerden aldıkları geri dönüşler bu konuda bizi de yönlendirmelerine sebep oldu. Dolayısıyla her şeyden önce firmamız içerisinde yapılan tüm çalışmalar onların yaptıkları denetimlerle zaten 95 yılından bu yana sürekli ölçülüyor. Önce insan dedik, önce insan adı altında yaptığımız çalışmalarda hem bizim kendi içinde yaptığımız projelerimiz var hem de işbirlikleriyle birlikte yaptığımız projeler var. Bizim Eşit Dünyamız, İyilik Yap Fark Yarat, Yeşim Spor ve Şükrü Şankaya Futbol Okulu şu anda sadece kendi çalışanlarımızla birlikte yaptığımız sosyal sorumluluk çalışmaları. Ben bunların detaylarına girmeyeceğim. Esas güç birliği, işbirliği olduğu için özellikle de sivil toplum örgütleriyle yaptığımız çalışmalar üzerinden size nasıl ilerlediğimizi aktarmak istiyorum. En önemli projelerimizden bir tanesi bu şeyde bizim Eşit Dünyamız Yıllarca Kelebeğin Dünyası diye bir projemiz oldu ve hala devam ediyor 2013 yılından beri. Sadece kadın çalışanlarımıza, bu gösterdiğim önceliklerde bizde kadın, gençler ve çocuklar da öncelikli. Yani yaptığımız çalışmalarda bu konuda bir pozitif ayrımcılığımız var. Yeşim'in çalışanların %55'i kadınlardan oluşuyor. Fakat 2013'ten bu yana yaptığımız Kelebeğin Dünyası projesi o kadar artık farkındalığı arttırdı ki biraz sonra ondan bahsedeceğim. Erkek çalışanlarımızdan geri dönüşler almaya başladık. Hep kelebekler, hep kelebekler, biz tırtıllara bir şey yok mu? İşte espriyle başlayan bir çalışmayla da artık dönüşüme geçmek zorunda kaldık. Zorunda kaldık değil, aslında tam da kıvama geldik. 7 yıl bu konuda kadınların iş yaşamında, istihdamda yer almasının artılarına değinirken artık öyle bir noktaya geldik ki biz zaten birlikte yol almaya, yürümeye başladığımız için birlikte yapmaya karar verdik bu projeyi ve Kasım ayında bizim eşit dünyamıza evrildi Kelebeğin Dünyası Yeşim Tekstil çalışanlarına yönelik ve şu anda dün en son Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir kadın bir erkek çalışanı konuğumuz vardı. Bir stand-up gösterisiyle iş hayatında, ev hayatında kadın ve erkeğin neden yan yana durması gerektiğini hem kadınlara hem erkeklere anlatan bir çalışma yaptık. İyilik Yap Fark Yarat projesi çalışanların gönüllü oluşturdukları bir gruptan oluşuyor. Yaklaşık 30 kişi var bu grup içerisinde. Her sene bir sivil toplum örgütüne veya bizim kurucumuzun yaptırdığı okullardan ilkokul var, Anadolu Lisesi var. Oraya fayda sağlayacak bir etkinlik yaparak bütün çalışanlar katılıyor ve bir kermes, bir şenlik şeklinde oluyor ve oradan elde ettiğimiz geliri de yine okullarımıza bağışlıyoruz. Kelebeğin Dünyası hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok ses getiren bir proje oldu. 7 yıldır devam ediyor. O açıdan çok dikkat çekici. Bir sivil toplum örgütüyle beraber yol aldık ilk etapta ve hala Uludağ Soroptimist Kulübü ile birlikte bu projede birlikte yol alıyoruz. Şimdi bu kadar uzun süreli proje yapabilmek için bir kere en başta bir protokol hazırlamak mutlak gerekiyor. Uzun soluklu ilişkilerde kazan kazan ilişkisini kurduğunuz takdirde o proje devam ediyor. Ortak hedefler belirleyip ortak KPI'ler koyduğunuzda, ölçümlediğinizde ve her sene nereden nereye geldiğinizi raporladığınızda somut bir veri elde etmiş oluyorsunuz ve kimse kimsenin önüne geçmediği takdirde bu ilişki sürüyor. Hep bize soruyorlar, 7 sene çok uzun bir süre, 2013'ten 2020'ye kadar nasıl bir sivil toplum örgütü, bir şirket birlikteliğini devam ettiriyor. Bakın Uludağ Soroptimist Kulübü'nde ben de aynı zamanda bir sivil toplum temsilcisiyim. 2017-2019 yılları arasında Uludağ Kulübü'nde ben de yer alıyorum, başkanlığını yaptım. Benden birlikte 4 başkandır bu proje devam ediyor. Orada da sürdürülebilirliği sağlamak önemli firma içerisinde. Bu projeyle Avrupa'dan, Avrupa Soroptimist Federasyonu'ndan en yüksek orandaki hibeyi aldık. Yani fırsat, iki tarafın fırsatı nerede varsa, baktık ki Soroptimistlerde bir hibe fonu vardı, oraya başvurduk. Onun arkasından iş dünyasında aynı projeyle TÜSİAD'ın Global Compact ve TÜSİAD'ın birlikte oluşturduğu sürdürülebilir hikayelerinde örnek hikaye seçildik. Ve Kelebeğin Dünyası projesini iki çalışanımız orada anlatma fırsatı buldu. Yani baktığınızda her iki tarafın nerede güçlüyse, nerede kendini ifade edebiliyorsa o gruplarda şansımızı, kendimize aktarmayı devam ettik. Böylelikle güç birliğiyle daha fazla yer aldı projemiz ve etkinliğini genişlemesini arttırdı. Bu projeyi ilk Kadın Değişirse Toplum Değişir başlığı altında Yeşim'de yapmaya başlamıştık. Arkasından bir sene geçtikten sonra Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na çocuklarını getiren annelere yapmaya başladık. Yaklaşık bu sene 5. senemiz. 5 senedir her hafta sonu çocuklarını Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na getiren anneleri beklerken boş zamanlarını doğru ve güzel de değerlendirsinler diye sağlık, kişisel gelişim, aile ve haklar konusunda eğitiyoruz. Her sene de sertifikalarıyla mezun oluyorlar. Bu anlamda çok anlamlı bir proje. Yine Kelebeğin Dünyası projesiyle Panayır Şükrü Şenkaya İlkokulu'ndaki öğrencilerin velilerine aynı projeyi yürütüyoruz. Gördüğünüz gibi aslında baktığınızda bakın bir tarafta Panayır Şükrü Şenkaya velileri var, Şükrü Şenkaya Anadolu Lisesi var. Aslında kurum kültürümüzle birlikte yaptığımız her işte etki alanımızda o sinerjiyi yaratmakta en önemli noktalardan bir tanesi. Attığımız bir adım 4-5 bizim paydaşımızı etkiliyor olması aldığımız sonucu daha da kuvvetlendiriyor, destekliyor. Onun dışında evde işte eşitlik diye gene Mor Salkım Dayanışma Derneği ile ortaklaşa yürüttüğümüz bir proje var. Bu aynı zamanda işte güç birliği, işbirliği diyoruz ya, TÜSİAD'ın, Sabancı Üniversitesi'nin birlikte yürüttüğü İş Dünyası Kadına Şiddete Karşı projesinin de bir alt projesi olarak firmamızda başladı. Burada da daha çok hedefimiz şiddet gören kadınları ve bizim çevremizdeki insanları ve Yeşim'in dışındaki insanları bu konuda bilinçlendirmek ve 24 saat bu konuda danışmanlık alabilecekleri bir ortam yaratmak. Bu projemiz de hala devam ediyor. Eğitim bizim için çok önemli. Yine Şükrü Bey'in vefatında büyük bir fon oluşmuştu. O fonu biz o noktada bırakmadık. Bunu yaşatmak ve geliştirmek istedik. TEV işbirliğiyle Şükrü Şenkaya fonu oluşturduk. Bu fona da her yıl çok ciddi oranda bağışlar yapıyoruz. Bu sene Türkiye'de en fazla TEV içerisinde bağış toplayan firma olduk. Yaklaşık 142 bin lira topladık ve çalışanlarımız bu parayı topladı. Yaklaşık 30 arkadaşımız, ki ben de içlerinden biriydim, Vodafone koşusuna koşarak bu konuda bir yardım topladık. Şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız her gönüllülük çalışmasında çalışanlarımızda, paydaşlarımızda, müşterilerimizde de bir farkındalık içselleştirmelerini sağlayarak dahil olmalarını. Yani tepeden biz yapıp işte bunu yaptık yerine hep birlikte iç içe geçmiş bir döngü içerisinde bunu yapmak çok daha etkili oluyor. Hem bir yandan bu konudaki çalışmalarınıza yön verirken bir yandan da çalışan motivasyonunu, sadakatini de sağlamak için çok ciddi bir adım oluyor. Her sene sürekli Dilek Ağacı projemiz var. Her yılbaşı mutlaka LÖSEV veya LÖDER'e çocukların hediyeler alıyoruz. Bunlar da hep firma içerisinde toplumsal sosyal sorumluluk gönüllüleri arkadaşlarımızın yürüttüğü projeler. Kurumsal İletişim Departmanı altında gidiyor ama. Kan ver, can ver, aramızda engel kalmasın. Yine düzenli olarak yapılan projeler. Her sene Kızılay'a senede 2 kere ortak çalışmayla bu projeler yapılıyor ve şu özellikle dikkat çekici, Yeşim Tekstil'de konfeksiyon departmanında çalışan arkadaşlarımızın en büyük sorunu özellikle engelli çalıştırmak durumundasınız biliyorsunuz. İşitme engelli çok arkadaşımız vardı. Onlarla diyalogda sıkıntı yaşanıyordu ve Yıldırım Belediyesi ile ortak bir çalışma yaparak işaret dilini öğrenen arkadaşlarımız bütün bu konuda yaklaşık 3-4 aylık bir eğitim aldılar ve arkasından bu konuda bütün çalışanlarımızla mentor şeklinde eşleşerek bu konuda da adım attılar. Şimdi buna geçmeden önce küçük bir videomuz var, onu izleyelim. Dönüyor mu orada?
En son yaptığımız proje Aralık ayında hayata geçti ve özellikle Bursa'da yaptığımız bu ortak yine Kurumsal Sosyal Sorumluluk Derneği'nin Bursa tanıtım gününde biz
Bari benim telefonu çekseydim.
<laughs>
Stop yok. <laughs> Bari bunu çekseydim.
bu projemiz Türkiye'de zannediyorum bir ilk yaklaşık Ekim ayında başladı ve bir sene boyunca devam edecek. Bu sene için bu şekilde. Şükrü Şenkaya Anadolu Lisesi Sosyal Ben Vakfı, İstanbul'da bir vakıf ve Yeşim Tekstil'in işbirliğinde sosyal sorumluluğu, hayırseverlik anlayışından kurtarıp bir sosyal girişimcilik ve gençlere öğretecek bir alana dönüştürmeyi arzu ettik.
Fena güzelmiş.
Yani biz çok uzun yıllardır bu işleri yapıyoruz ama artık bizim yaptığımızı başka insanlara yaymak durumundayız ve en önemlisi de gençlere yaymak zorundayız. Şunu düşündük bu projenin başlangıcında aslında hem hayırseverlik kimliğiyle başlayan ve günümüzde daha farklı, ölçülebilen değerlere dönüşen bir dönüşümü sağlamak, gençleri bu konuda farkındalık yaratarak sosyal girişimci ve gönüllülüğü destekleyen, gönüllülük çalışmaları içerisinde olan gençler yaratmayı arzu ettik. Biliyorsunuz teknoloji çok çok güzel ama bir taraftan da gençlerimizin en büyük kayıpları sürekli teknolojinin içinde yaşarken şu kalp kısmını yeteri kadar düşünmeye fırsat olmuyor. Çoğunda çok var ama onlarla onu buluşturacak ortamları yaratmak gerekiyor ve bir ders olarak Önce İnsan diye bir ders başladı Şükrü Şenkaya Anadolu Lisesi'nde. Dersi Sosyal Ben Vakfı'ndan her hafta 15 günde bir İstanbul'dan gelen bir uzman veriyor ve sosyal girişimcilik nedir, sosyal sorumluluk nedir, hangi sivil toplum örgütleri vardır, nasıl çalışmalı, uygulamaları olarak bunları gösterme fırsatımız oldu.
Böyle biraz şey olacak ama böyle yapacak bir şey yok.
İlk lansmanını Yeşim Tekstil'de yaptık.
Böyle bağlayacağım.
Ardından da yine bu sinerjiyi yaratmak için Dünya Çocuk Hakları Günü'nde Şükrü Şenkaya Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciler öğrendiklerini bir tarafa alarak Şükrü Şenkaya İlköğretim Okulu'ndaki çocuklara insan hakları ve çocuk hakları konusunda oyunlarla dersler verdiler.
Böyle nasıl gidiyor? Taş yapacağım. Büyük
Şimdi özellikle Sosyal Ben Vakfı'nın da çok atölye çalışmaları var, biliyorsunuzdur. Bu atölye çalışmaları içerisinde 23 Nisan haftasında Şükrü Şenkaya Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciler buradaki okuldaki öğrencilere bu çalışmaları yaparak onların yeteneklerini keşfedecekler.
Hani bu taşlar yumuşak. Onların işte taşlar arkasını yukarı götürüyor.
Sivil toplum örgütleriyle bir araya getirdik çocukları. Pek çok sivil toplum örgütünün neler yaptığına dair bir panel gerçekleştirdik.
İşte bağlayana kadar üzerine mesela taş yapacağım arkasını götürüyor.
Hedefimiz bunu bu seneden itibaren tüm Bursa'ya yaymak. Bunu nasıl yapacağız? Bir okulla bir firmayı eşleştirmek kaydıyla yaygınlaştırmayı hedefliyoruz.
Bana da
İlk önce Bursa'da bunu yaygınlaştırdıktan sonra nihai büyük vizyonumuz, inşallah bunu da anlatma fırsatı olur. Türkiye'de Önce İnsan diye bir ders konulmasını sağlamak. Milli Eğitim Bakanlığı'yla da bu konudaki görüşmelerimizi yavaş yavaş başladık ve onlara aslında somut şeylerle gitmek istiyoruz. Şu anda bakanlığın politikalarında da zaten bunu öngören çalışmalar var. Şunu düşünüyoruz, bu çalışma, bu hükümet, başka hükümet, kim olursa olsun herkesin gönlüne ve kalbine hitap eden bir çalışma olduğu için ilerleyecek bir çalışma. Dolayısıyla bunu büyütmek, bunu hep birlikte daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Ben buraya koymamışım ama şimdi sabahtan beri dinlerken esas en mühim işbirliği, güç birliğini ben hep proje bazlı gittim ama şimdi biz Yeşim Tekstil olarak aslında sosyal gönüllü bir şirketiz. Global Compact Türkiye'yi bilirsiniz. 2006 yılında Türkiye'de hazır giyimde ilk tekstilde imza atan firma biziz ve o günden bu yana yaklaşık işte şimdi şu günlerde 11. raporumuzu yayınlayacağız. 2014 yılından beri yönetim kurulunda yer alıyoruz. 2014 yılından beri yönetim kurulunda ben yer alıyorum. Hani 25 yıl nasıl bir yerde çalışmayı başarıyorsunuz? Aslında değerlerin uyumuyla. Önce insan kişisel olarak benim kendi değerlerimin içinde olan bir tutum.
Mekanı yerinde
Onu firmayla yakaladığınız noktada devam ettirmek, geliştirmek çok daha kuvvetli oluyor.
Ben de sağlam Ben arkada uyuyakamıyorum.
Global Compact'ta özellikle kadın çalışmalarında biz Yeşim Tekstil olarak liderlik yapıyoruz.
Önceden önde temiz gelirdi benim yanımda.
2016 ile 2019 yılları arasında Kadının Güçlenmesi Çalışma Grubu'nu kurduk Global Compact altında ve bu konuda eş başkanlığını ben yaptım ve 2019'da Temmuz ayında bu başkanlığı devrettim ama buradaki misyonumuzu bitirmedik.
Şimdi arkaya girdim geçen gün.
2016 yılında bu çalışma grubuna bağlı olarak Bursa'da bir platform oluşturduk.
O lan zor güzel şeyde bir yanına yatsaydın.
İşte güç birliği, işbirliği için en önemli aslında örneklerden bir tanesi.
Kilo da iyiymiş ama.
Yeşim Tekstil, BUSİAD ve BUİKAD 3 tane Global Compact imzacısı firma yan yana, firma ve sivil toplum örgütü yan yana geldi ve Bursa'da bir duyuru yaptı.
Her şeyi yapsa da ahkam
Dediler, hepimiz şunu dedik, WEPS ilkelerine imza atın. Yani Global Compact'ın altında 7 prensip var. WEPS kadının istihdamını arttırmaya yönelik. Buna imza atın dedik firmalara. Bu imza atan firmaları da bir araya topladık. Şu anda 34 firma Bursa'da bu konuda bir güç birliği, işbirliği modeli oluşturdu ve bu modelle aslında biz geçtiğimiz Haziran ayında New York'ta en iyi örnek olarak Bursa platformu en iyi örnek olarak sunuldu. Başkan yardımcısı Türkiye'ye geldiğinde bana şu soruyu sordu. Sizi farklı kılan ne? Hani bu başarıdaki en büyük neden ne? En büyük neden neydi biliyor musunuz? Globalde olan bir düşünceyi Türkiye'ye, Türkiye'den de bir şehrin kendi dinamiklerine kanalize edip o dinamiklerle birleştirip sonuçta bir sinerji ortamını yaratmak ve biz bu topluluk olarak inanın tek başımıza yapamadığımız pek çok çalışmayı 34 firma birleşerek yapıyoruz. Her sene gücümüz eşitliğimiz diye büyük bir konferansımız oluyor. Bu sene ikincisini yaptık. Global Compact Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu da ağırlama fırsatı buldum orada. Girdiklerinde şunu sordular. 500-600 kişi vardı. Siz nasıl getirdiniz? İstanbul'da biz mümkün değil bu kadar sayıyı bir araya getiremiyoruz. İşte her firmanın inanmışlığıyla, konuya inanmışlığıyla bir de şuna çok dikkat ediyoruz. Onu da altını çizmek gerekiyor. Biz koordinatör olarak Yeşim Tekstil, BUSİAD ve BUİKAD koordinatör ama asla ve asla öne çıkmıyoruz. Bütün firmaları aynı konumda konumlandırıyoruz. Onların logolarına yer veriyoruz. Hep birlikte hareket ediyoruz. Kimse kimsenin önüne çıkmadığı için bu anlamdaki işbirliği ve güç birliğine, sinerjiye inanış farklı oluyor ve onun etkisiyle yayılıp gittikçe etkisini artıran bir platforma döndü. Özellikle bunu da aslında bu başlı başına burada daha iyi anlatılacak bir konuymuş. Bu vesileyle de sizlerle paylaşmak isterim. Sorularınız varsa alabilirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım zamanımı da etkin kullandım. Buyurun.
Benim iki sorum olacak.
Bir özel sektör tarafından sivil toplum işbirliklerinizi belirlerken, çalıştığınız STK'ları belirlerken tanışıklıklar üzerinden mi yoksa onların başvuru üzerinden mi başlıyor süreç?
Hı hı.
Yani sizin kendi sürecinize nasıl başladı?
Her şey olabilir ya da ikisi de olabilir ya da üçüncü o konuda ben de iyi bir sivil toplum örgütü gönüllüsüyüm aslında. Farklı birçok sivil toplum örgütünde çalışıyorum. Şeye aşinayım. Kimler nasıl çalışıyor? Şuna bak, yani bir şirket olarak bununla ilgili belirlemeyi ben yaptığım için söylüyorum. Ciddi, sürdürülebilir, sürekliliğini koruyarak devam eden hangileri ise onlarla çalışmak. Mutlaka protokol yapıyoruz. Çünkü protokol çok önemli. Aslında sizin yol haritanızı veriyor. O protokolde herkesin ne yapacağını baştan tanımladığınızda her şeyi halletmiş oluyorsunuz aslında. Herkes ona göre davrandığında sıkıntı olmuyor. O yüzden duruma göre değişiyor. Tanışıklık da oluyor. Gelen firmalar da oluyor ama konunun özüne göre değişiyor. İkinci sorunuz?
Soru, kurum içerisinde karar alma sürecinizi, yani gelen talepleri, başvuruları, karar alma sürecinizi nasıl yönetiyorsunuz? Bir kurulunuz mu var? Bunu bir departmanla mı yürütüyorsunuz?
Şimdi kadınla ilgili konularda toplumsal cinsiyet eşitliği komitemiz var. Buna CEO'muzun oğlu en üstte konumlandırdık. O liderlik yapıyor ve kadınla ilgili olan tüm konuları orada alıyoruz. Kurumsal sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili olan kısımları yine gönüllülerden oluşan bir kulübümüz var. Onlarla birlikte alıyoruz. Ama en önemlisi hani bu etik, çalışma koşulları gibi faktörler var. Onlar zaten tüm üst yönetimin KPI'leri arasında ve her ay yaptığımız toplantılarda bunları ölçümleyerek başta CEO'muz olmak üzere orada kararını alıyoruz ve takibini yapıyoruz. 3 farklı aşamada devam ediyor.
Dilek Hanım'a teşekkür ediyorum. Ve Yeşim Tekstil gerçekten yaptığı işi doğru yapıyor. Biz yıllardır hemen hemen biliriz Yeşim Tekstil.
Birlikte.
Herhalde 10 küsur yıldır şeyimiz var, irtibatımız.
Evet.
Ve bugün de buraya geldiniz. Teşekkür ederiz. Bize paylaştığınız bilgilerinizi.
Ben teşekkür ederim.
Büyük bir alkış Yeşim Tekstil.
Çok teşekkürler. Şunu.